Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün otuz bir Ocak ve yılbaşından bir gün önce biz e, yılbaşı günü pardon ginger kurabiye yapıyoruz. Benim telaffuzumla tabii ki de. E, şimdi bread neydi abla ismi? Bread cookie.
Ne?
Kurabiyemizin adı. <laughs> Neyse biz gingerbread diyoruz.
Gingerbread. O bildiğin işte şu şeyde yaptığımız kurabiye.
O yüzden. Aynen bu adam. Ben buna gingerbread diyorum.
Genel adı o aslında.
Aynen ama Türkçe telaffuzu gingerbread. Hadi başlayalım. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, şimdi bize tarifini sen verirsin. Sen söyle bakalım malzemeleri.
Tamam, ben söyleyeyim, sen yap.
Tamam.
Ee, burada yüz elli gram tereyağı var. Aa, düştü. Sen bunu biraz karıştır.
Tamam.
İşte yumurtamız var. Şurada işte zencefil, tarçın, vanilya, bir de kabartma tozu kattım.
Çok hızlı söyledin tarifi yazma. <laughs>
Zencefil, <laughs> tarçın, vanilya ve kabartma tozu. Ee, ama şöyle bunu şey, hepsini bir çay kaşığı, kabartma tozunu bir tatlı kaşığı koyuyoruz. Burada üç buçuk su bardağı un var. Ee, şekerimiz var üç bölü dört bardak. Ee, şunu hatırlamıyorum.
üç bölü dört.
Bu bir çay bardağı mıydı ama bakarız ona.
<laughs> Çok olmasın.
Bu işte ya yarısı kadar pekmez, üzüm pekmezi. Ve yumurta vardı bir de. Yumurtayı belki söylemedim. Bir de biz ekstra limon katacağız içine. Limon kabuğu.
Çok güzel oluyor bence.
Şimdi e, tereyağını kattık ve biraz şey yaptık, erittik.
Yeterli mi?
Üstüne de şeker ekliyoruz.
Şunu da karıştırayım mı?
Onunla biraz gezdir istiyorsan sonra.
Ay hadi bir şeyler sorayım mı sana? <laughs> iki bin yirmi birden beklentin ne?
Hmm, beklentim sadece sağlık ve evden çıkabilmek. <laughs> Evet, bu biraz olmak üzere aslında. Aynen, şu an iyi.
Değil mi?
Şu an bu şekilde.
Aynen.
Pekmez ekleyelim mi?
Ama bu sefer deneyip tekrar yapıyoruz hani.
Ama şey yap istiyorsan, bunu biraz artık elinle yapmaya başla.
Değil mi? Elimle mi?
Evet, onu şey yap.
Saçımı toplasam mıydı?
Evet, saçlarını topla. Ya da ben şey yapayım bunu.
Toplasam mı? Sen yap, ben de saçımı
Ben devam edeyim.
Tamam.
Ben de yılların ustasıyım. <laughs> Ama yani geçen yaptığım tarif çok güzeldi. Ona sadece zencefil katmamıştım. Bu seferkinin süslemesini de farklı yapacağız.
Aynen bu sefer.
Bakalım.
Bir sürü süs aldım.
Yeni bir şey, yeni süslerimiz var. Bakalım onlar nasıl olacak. Bir de bunu yaptıktan sonra buzdolabında bekletmek gerekiyor tabii. Böyle isterseniz bir gün, isterseniz de bir saat.
Bu kadar bekletmeye gerek yok.
Ee, ama biz bir saat e, şeyde derin dondurucuda bekleteceğiz. O daha kısa sürdüğü için. Şimdi biraz pekmez.
Saçıma bak.
<laughs> Biraz pekmez de pekmezin ne kadarıydı?
Pekmez. Bilmiyorum. Ben bakıp geliyorum.
Bak.
Devam ediyor arkadaşlar.
Hemen bakıyorum. Ve ben bunun tarifini aşağıya koyacağım.
Evet. İğrenç bir hal aldı.
Tarifi bilmeden video çekiyorlar.
Neyse. Hayır ya, biliyorum, sadece doğru olsun.
Tamam, doğru.
Çok şekerli olmasın.
Üç bölüz.
Tamam. Doğru demişiz. Ama pekmezden emin değildik.
Şimdi pekmezi katıyoruz.
Pekmez de şey.
Yumurta atıyorduk.
Hayır, pekmez. Bak bakayım.
Yumurta. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Biz bunu yaptık ama unutmuşuz. Şu an şu şekilde kıvam.
Bak.
Yumurtayı kır bana.
Kıramayınca şey derler.
Hadi kır.
Yumurta bile kıramıyormuş.
Şurada kır.
Şimdi burayı zoom yapsak.
Tamam.
Yeah. <laughs> Bunu ne? Şunun içine koysam.
Koy. Öyle bir aşkla bakıyorum ki kurabiye. <laughs>
Biraz daha limon. Ben niye bu kadar zorlanarak? Sanki sen süslemiştin değil mi geçenkini?
Geçenki hayatımda limon
Canlı dersime son üç dakika kalmış, kurabiyeler yeni pişmişti ve ben direkt kendi süs, kendimi süsleyip şey, kendi kurabiyemi süsleyip yukarı çıkıp yemiştim, hatırlıyor musun?
Dök. Evet. Hatırlıyorum, büyük bir anımdı.
Yine özel giyindim bu hırkamı da.
Hırkanı.
Hırkayı.
Aslında o hırka benim hırkam. Benim doğum günü hediyem.
Ben aldım.
Hümeyra'nın aldı. Ama tabii ablanıza doğum günü hediye alıyor, alıyorsanız, ablanıza doğum günü hediyesi alıyorsanız kendiniz giyiniyorsunuz.
Yani. Kız kardeş sorunu değil mi? Ortak aldım ben bunu.
Gerçekten artık bizim, bizim hırkamız şeklinde geziyor Hümeyra evde.
Ortak aldım bunu ben.
Öyle bir
Hediye bakarken dedim ki acaba ben de miydim?
ne oldu?
Abla sana bir şey söyleyeyim mi? Video çekerken hep böyle oluyor.
Abi bu kamerada bir şey mi var ki ya? Ziyan olmasın.
Tadına bakmak istiyorum. Tadına bakayım.
Bir dakika. Geçenkinde Hümeyra sadece hamuru şey yapmıştı, yemişti.
Ama ben asla kurabiye yiyen bir insan değilim değil mi?
Çiğ hamuru. Evet. <laughs>
Tenis. <laughs> Gerçekten sevmiyorum kurabiye. Sadece şeyi seviyordum.
Of, sevmiyorsan niye kanalında bunu yaptırıyorsun o zaman?
Şeyi seviyordum. Sen yapıyorsun diyecekler ki ablasına yaptırıyor kanalda çağırıp.
Evet, şimdi yazacak üstüne. Ben kurabiye yaptım. İşin içini görüyorsunuz. Ben yaptım. Ama gayet başarılı bir hamur oldu şu an.
Bütün aile seferber oldu bunları yapabilmek için.
Evet.
Video. Benim lastiklerim var tellerimde, o yüzden yiyemem ben. Nasıl olmuş? Güzel mi? Yalan atma. Yalan atıyorsun.
Vallahi çok güzel olmuş.
Yemin et. Allah çarpsın de.
Yemin ederim. Sanki biraz kabartma tozu şey olmamış. Acısı geldi direkt.
Kabartma tozunun acısı.
Gerçekten acısı geldi.
Biraz zencefil kattık. Zencefil acı bir şey. Ama az kattım zaten. Çok mu acı?
Yo.
Tamam o zaman sallama.
Ben bilerek lastiklerimi takmadım. Hiç açamayacaktım ağzımı.
Dolaba atıyoruz. Bir saat sonra görüşürüz. Bay bay.
Bir saat sonra görüşmek üzere, geri sayalım mı? üç, iki, bir.
iki, bir.
Düşünsene piştikten sonra hepsi ölmüş gibi çıkıyor.
İnşallah parçalanmazlar, sanmıyorum ya.
Evet arkadaşlar. Biz şimdi yaptık, böyle iki tepsi oldu ve birkaç tane daha hamurumuzda böyle kaldılar. Şimdi bunları fırına atıyorum ve bir on iki dakika falan pişme süresi falan olacak. Pişsin.
Sonra da süslüyoruz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kurabiye pişti sonunda.
Evet. Şimdi süsleme kısmındayız.
Evet ve ben bunları çok yedim. <laughs> Çok güzellerdi. Ben aldım böyle süsler. Bunları e, alabilirsiniz.
Bir de şundan var.
Hakmar'da satılıyor bu süsler. Kalıbımızı da Migros'tan almıştık değil mi?
Evet.
Hani.
Biraz sıkıntılı aldık.
Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız <laughs> kalıp bulamazsınız.
<laughs> Evet. Şu an bu sertlikte. Bir de yıldızımız var.
Bir de böyle soslar yaptık.
İkisi. Evet.
Şey gibi bu. Bebek bebek mevlütlerinde oluyor ya annesi.
Bunlar aslında şey süs. Bebek mevlütü.
Evet abla, bunlar oluyor ya, kız erkek gibi.
O şey baby neydi?
Baby shower.
Hayır, bebek cinsiyeti öğrenme şeyi var ya, onun gibi oldu. Ama şimdi bunların hepsini eğer dökersek çok şekerli olacak.
Hepsini dökmeyeceğiz. Demek istediğim ne biliyor musun?
<laughs> Tekrar merhaba.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar videoda değilmişiz. Bir saattir konuşuyormuşum. Şuraya bakın, yaptım.
Şu an bunları yaptık.
Çok güzel oldu şu.
Ve gayet güzel gözüküyor. İstersen ben böyle çekeyim. Bir tane daha yap. <laughs> Sen bir tane daha adam yap.
Şunu süslemek istiyorum. Şöyle yapıyoruz. Böyle batırıyoruz. Çok değil ama. Bunu marketten aldım ben.
Nasıl yaptığını da anlat istiyorsan.
E, paketlerde satılıyor zaten. Bir buçuk yemek kaşığı kattık ama videoda koyarsam belki görürsünüz. Bir buçuk kaşığı asla o dönmüyor yani. Hani ben böyle sırf üstüne batırayım da güzel olsun modunda yaptım şöyle. Bıraktık.
Hmm.
Bunlardan. Fahrettin Koca'ya selamlar. Koronavirüs. <laughs> Çok attım ha.
Çok attın ona. Başka desen at.
Başka desen derken bundan mı istiyorsun?
Ahududu parçaları var. Bunlardan da at. Evet bak çok güzel oldu.
Bir de bunlardan deneyelim ablacığım.
Evet bir de farklı desen almış.
Bir de farklı desen aldım.
Bunlar çok zor bence.
Bu insanı öldürüyor ya, zulüm.
<laughs> İşkence.
Bilmiyorum, harika şu anda. Evimize birinin geldiğinde bütün izleyenler anlayacak.
<laughs> Ay, onun içine şu pembeden katsana, iğrenç olsun.
Hangisinden katayım?
Şundan. Bir de bana iğrenç yapıyorsun. Ya bunları kim yiyecek bu kadar şekerli?
Ay öyle. Tamamdır.
Evet bu şekilde. Evet sona geldik.
Evet arkadaşlar, sonuna geldik ve ben bunları böyle bırakmak istiyorum. Sade olsunlar. Yeterli <laughs> bence.
Aşırı sade.
Sade olsun dedik. Şuna bakın, şuna zoom yap. Çinli yaptım bunu. Çinli. Gözler çekik, sarı saçlı. Sarı saçlı da şey mi olurmuş?
Evet bu şekilde bir tepsi daha çıkıyor bundan.
Evet. Onları da biz yaparız.
Evet kapatma konuşması.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve bundan sonra zaten kar- karantina süreci uzadığını düşündüğüm için evde biraz daha böyle şeyler çekmeye devam edebilirim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.